Her yıl binlerce öğrenci bu durumu yaşıyor aslında. İstemediği yerleri kazanabiliyorlar, istemediği üniversiteler gelebiliyor tercih sonuçlarında. Ama bunun farklı çözümleri var tabii ki. Bu çözümlerden bahsetmek istiyorum size. Bölümü ya da üniversiteyi beğenmediysen bu durumda yatay geçiş deneyebilirsin. İki türlü yatay geçiş seçeneği var. Bunlardan bahsedeceğim öncelikle. Birincisi ek madde 1 veya MYP ile yatay geçiş. İkincisi ise not ortalaması ile yatay geçiş. Eğer ek madde 1 ile yatay geçiş yapmak isterseniz hem üniversitenizi hem bölümünüzü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yatay geçiş türünde sadece YKS puanınıza bakılır. Geçmek istediğiniz üniversitenin puanı sizin puanınızdan düşükse veya eşitse oraya yatay geçiş yapabilirsiniz. İkincisi ise not ortalaması ile geçiş. Not ortalaması ile geçişte bölümünüzü değiştirmeniz kolay değil arkadaşlar. Not ortalaması ile geçiş yaparsanız ancak kendi üniversitenizin içerisinde bölüm değişikliği yapabiliyorsunuz ki onda da üniversiteniz buna izin veriyorsa oluyor ancak. O yüzden bölüm değişikliği isteyenler daha çok ek madde 1 ile geçiş yapıyorlar. Ancak ben bölümümden memnunum, sadece üniversiteyi beğenmedim, ben farklı bir şehir istiyordum diyorsanız o zaman not ortalaması ile geçiş tam size göre diyebilirim. Çünkü not ortalaması ile geçişte YKS puanınızın geçmek istediğiniz üniversitenin puanından yüksek olması gerekmiyor arkadaşlar. Bu sayede istediğiniz yerde aynı bölümü okuma imkanı bulmuş oluyorsunuz. Tabii not ortalaması ile yatay geçiş yapmak istiyorsanız en az bir sene gidip okumayı göze almanız gerekiyor arkadaşlar. Gideceksiniz, bölümü okuyacaksınız, notlarınızı yüksek tutacaksınız. Bir senenin sonunda da yatay geçiş başvurusu yapacaksınız. Eğer 2 yıllık bir bölümde yatay geçiş yapacaksanız o zaman yarım dönem okumanız yeterli. Ara dönemde de geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak 4 yıllık bölümlerde ara dönemde geçiş çok zor. Nadiren üniversiteler kontenjan açıyorlar. Ek madde 1 ile yatay geçişte ise okula gitme zorunluluğunuz yok. Devamsızlıktan kalabilirsiniz. Notlarınız kötü olabilir veya sınavlara hiç girmeyebilirsiniz. Fark etmiyor yani. Çünkü sadece YKS puanına bakıldığı için geçişte diğer şeylerin bir önemi yok. Evet sevgili arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bunlardı. Bölümünden veya üniversitesinden memnun olmayanlar için çözüm önerilerini sizlere sundum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.